Evet arkadaşlar, bugün tam tamına üç tane kor korku oyunu oynayacağız. Arkadaşlar capture edin. Ee, önceki bölümünü izlemediyseniz sağ üstteki, üstteki yani bilmiyorum ne tarafta olduğunu, ee, kartlara koydum. Oradan izleyip oyunu anlayıp ondan sonra gelip buradan devamını çekebilirsiniz. İki tane dallamadan korkup ee, oyunu kapatmıştım. Ne çıkacağını az çok biliyorum ama ilerisine gidersek ne olacağını... Ne? Ne? Oyunu sildim, geri yükledim ve böyle mi başlattın oyunu? Ananı sikeyim. Selamünaleyküm. Oh. Arkadaşlar bunun üzerinden tam tamına bir bakayım. on e, şey dört Kasım'da çekmişim. What the fuck? Bu ne? Ananı sikeyim. Arkadaşlar ben buna Missing Room derim. Yok lan, Missing Room değil abi bu. Ekstra obje yok. Deforme de değil. Bilmi-, bilmiyorum. Bunu seçtim. Oy. Hello. Şu odada değişen hiçbir şey görmedim. Vallahi billahi bak. Ben size söyleyeyim. Hiçbir şey yok bu odada. Yani ekranda bir şey vardır. Şurada bir şey vardır. Bu kapı tam... Yatak nerede amına koyayım? Burada temiz ya. Devam bas. Mis. Devam. Soba bir daha geldi. Kısa tutmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Yani bir şeyler yoksa yüksek ihtimal oraları geçmişimdir. Koşuyorum zaten. Ne yapacağım ama? Koşuyor. Koşuyor. Bak öncekinde de aynı boklar oldu. Aynen tekrar ben geldim. Amına kodumun çocuğu. Nereye götürdün şunu ya? Bank gelmiş bu. Ne olmuş bu oyuna ya? Aç. Ananın amı kanka, bu ne olmuş buraya ya? Buna ne denir ki? üç tane. En az üç tane zaten. Tamam. Devam, ben kaçan. Kaçan zi buradan. Bu ne kanka, daha girmedim ki amına koyayım. Lighting mis gibi, mis gibi anomali. Ne? Oğlum bura nere? Ne bu? Kanka neredeyim ben? O Missing Room kayıp od bu, bu neredeyim amına koyayım? <laughs> Neyse.
Oo, hayallerimdeki şey bu işte. Woohoo! Buraya bakmadan gitsem bozar mı ya? Bozmaz, bozmaz. Devam. Devam. Bu oranın nesi deforme? Yeni bir oda yaratmışsınız be. Tamam arkadaşlar. Gayet olabilecek şeyler. Burayı geç. Ya ben neyi çekeceğim oğlum burada? Nerede? Orospu çocuğu! Oo gençler, eğleniyor muyuz? Ne demek behind you? Ananı sikeyim. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz olan Evil Holiday.
Прекрасно.
I am. Selamlar.
Дом моего детства. Я не был здесь двадцать лет.
Diyorsun. Childhood Who. Merhaba. Işık var mı ya? Heh. Ha o aç onu aç. Huu!
Тупой мальчишка!
Amına kodumun ço- Selamünaleyküm.
Ты опять...
Да, дом. Милый дом.
Tamam. Amına kodumun çocuğu, orospunun evladı. Böyle bir şey mi gelir konulur buraya ya?
Ладно, начинаем веселиться, несмотря ни на что.
De ya yeter amına koyayım gö.
Самое время.
Kapatma müziği ya. Ver şunları ya, sokarım şimdi. Al. Yapıştır. Yapıştır buraya. Burada bir çatı katı var. Oo. Al bunu. Kör oldum amına. Ne oluyor lan? Oh my godness. Başka? Aha. Oh god damn. God damn. God damn.
Осталась еще одна гирлянда. Нужно повесить ее на втором этаже.
Ağacı şimdi yerleştirmeye git. Enzi. Bunu nereye koyacağız? Bunun bir yeri var mı? Ananı sikeyim. Ne oldu lan?
А теперь займусь курицей.
Aa. Wow. Take care of chicken mı? Nerede chicken? Dolaptadır. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Hani chicken? Bu chicken. Yedim mi amına koyayım onu? Fırına mırına?
Hah. Koy onu, yapıştır. Altını da. Bu hiç hoş olmadı. Lamba istiyorum amına koyayım. Siktiğimin odasını arkasında lamba. Bok gibi odam var. Müzik de gitti, hiç hoş olmadı böyle olunca. Bu ne?
Это еще кто такой?
Ne haber lan? Ne yapayım? Oh! Ne oluyor oğlum? Gel gel. Bak ya.
Какого хуя соседские детишки решили устроить ро...
Girdi adam içeri. Sen benim çöp kutumu devirirsin ha. Çöp kutusunu devirdin ha sen. Anladım ben seni. Ben seni anladım. Senin, senin derdin başka. Komşuya bakak. Bak komşu da yılbaşı seks süsü koymuş. Bunun da bunun da havuç falan takarız. Aa.
Господи, что я делаю?
What I'm doing, I bring someone else house.
Посреди ночи ломлюсь в чужой дом. Мне нужно немного поспать.
Ananı sikeyim, geyik geçti oğlum, ne oluyor?
Ёбаный олень! Ненавижу ёбаных животных!
Ne oluyor? Oo. Siksen daha çıkmam dışarıya ben. Şunu kaldırabiliyor muyuz? Ben siksen daha dışarı çıkma. Eve gir yat aşağı. Boş ver amına. Ha, siktir et ya amına koy. Ha tamam, yattık aşağı. Bu ses ne amına koyayım?
Ммм, сколько я спал.
Aa.
<gasps> Блять, совсем забыл про эту блядскую курицу.
Aa harbi bilet amına koyayım. Tavuğu unuttun. Geri zekalı. Geri zekalı ne oluyor?
Мама, папа, это вы?
Ne oluyor? Mama papanı sikeyim.
Там все в порядке.
Ha alev aldı dükkan. Şey. Al bunu al.
Нужно выбросить этот обугленный кусок дерьма на улицу.
Ya o. Ses ne amına koyayım. Kapa çeneni sikeceğim. At çöpe ya. Amına koyayım şimdi. Ne oldu lan?
Пошла нахуй, сука!
Aa! Amına.
Эй, малыш Джорджи, я здесь.
Aa! Hangi birine şaşırayım ama?
Иди с Рождеством, сынок.
Aa dallama.
С Рождеством, сынок.
Ay sallıyor. Kaltak.
С Рождеством, сынок.
Kaltak.
С Рождеством, сынок.
Ananı sikeyim.
С Рождеством, сынок.
Что за чертовщина?
Bu ne oğlum?
Старая отцовская камера.
Dad's old camera.
Откуда она здесь?
Babamın eski kamerası. Ha siktir be.
Доски могут быть на чердаке.
Might be in attic. Tamam bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Kapıyı bacayı tahta çivi çakacağım şimdi. Ben buranın amına korum. Mis. Devam! Devam devam ne olur. Bu tip ne? Amına götünü deli. Yok. Bye bye.
Сыночек любимый.
Bye bye. Bye bye. Ne oluyor? Aptal Rus, aptal karı Rus karı aptalı. Selamünaleyküm.
Aha. Oğlum uzun ne? Geri çek şunu. Aa! Mezar taşı var. Aa mezar taşı. Aa! Aa! Mezar ta- Aa! Aa! Ne oluyor? Amına koyayım. Ha! Ne oluyor oğlum? Aa! Ben çıkıyorum ya. Ne oluyor? Amına koyuyorum ben oyunun. Yatak odası. Bura değil. Bu ne?
Какой ужас! Нужно избавиться от этого ублюдка.
Bebeğime ne olmuş? Amına çaktım bu çocuğu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çık çık terk et amına koyayım evi ya. Çatıya bak. Aa. Ne olmuş lan buna? Val a Niye? Neden al?
Ты что, действительно убьешь ни в чем не повинного младенца?
Kira... Ne?
Да ты спятил, малыш Джорджи.
Kill an Innocent baby mi? Nasıl yani? Bebeği mi öldüreceğiz? Bebiş! Ben geldim. Acılarına son ver. Bu nasıl Christmas oğlum? Aa, meme mi? Sensin meme. Gidiyorum ben ya.
Иди скорее к своей мамочке. Мамочка приласкает тебя.
Bu ne oğlum? Oh my goodness!
Тебе же нравилось?
Мамочка заботилась о тебе.
Üçüncü oyunumuzdayız. Üçüncü oyun ya. Bildiğimiz üçüncü oyundayız. Ne oluyor lan? Ben de pili biraz değiştirdim ama böyle yaparsam daha fena şeyler olacaktı. O yüzden böyle yapmam daha iyi. Öbür türlü yüzüm çok ışıklı oluyor. Gözünüz acımasın diyerekten devam ediyoruz. Arkadaşlar bu oyunun mantığını bilmiyorum. Ten Bells adı. Yani on zil, on çan neyse işte. Ne anlamı geliyor bir fikrim yok. Hızlı da koşuyoruz cidden. E, Selamünaleyküm. Yılbaşı poposu var bakalım. Dallama seni.
Selamünaleyküm. Çok N P C'ler bunlar, fenasal. Neredeyim lan ben? Ladies. Gents. Ee, zil bir. Okey. Birinci zil duyduk. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum ha. Vallahi.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Neden? Ne için? Hı. Oh my god. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığım yerden devam ediyorum gençler. Zınk zil çaldı bir anda. Bu dallama da böyle geçsin. Şimdi. Ee, şimdi bir olay yoksa düz mü gideceğim? O ses ne la? Oy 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 oy. Yo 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 yo. Bir olay yoksa geri mi? Bir olay varsa geri mi gideceğim? Bir, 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 bir ona bir bakayım.
O neydi? Bir olay varsa geri gideceğim. Bir olay yoksa düz gideceğim. Dümdüz devam. Haksız mıyım acaba? Bakayım. Evet, iki çağın. Selamünaleyküm. Ne oldu? Bir sıkıntım. Ananı avradını ki. Evet. <laughs> Güzel. Bir sıkıntı göremedim. Hocam. Okey. Dallama bakıyor etrafa. Bay bay. Ananı avradını! Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Aman Allah'ım. Adeta göte geldim. Kadını kadını domaltmışlar. Geri dönerim ama umurumda olmaz. Umurumda olmaz. Umurumda olmaz. Etti üç. Selamun aleyküm gençler. Nasılsın kral? Bir ara çıkıp beni öldürmezsin değil mi sen? Tamam. Etti dört. Saymayı da unuttuk, dört. Kral, Allah rızası için bana bulaşma, tamam? Sen fazla sinirli olmaya başladın gibi. Beni bir sal. Bir şey göremedim. Lütfen, lütfen geçmiş olayım. Neyi görmem lazım? Bir şey olmuyor. Olmuyor. Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım şimdi. Oturup ağlayacağım. Ya üf. Yine bu dallamadan jumpscare yerim. Zınk! Ananı sikeyim. Aa! Aa, yüzünü görmemiştim öncekinde. Ay dur, yanlış yere gittim. Arkadaşlar bir dahakine doğru bilemezsem videonun bitişine tanıklık edeceksiniz. Bacım ne haber? Bir sıkıntı yok inşallah. Görüşürüz kral. Hakkını helal et. Eee Zorla mı? Pe- peki. Geri. Net geri ya. Yok oğlum geri ya. Sallamaya bak. Beni zorla sikerim seni ha. Piçe bak. Allah'ım lütfen geçmiş olayım ya. Burada bir anomali... Doğru mu? Ya senin gibi oyun anasını götü.
Aslında ben de isterim emeklemeden koşmayı, dünyanın her yolunda yürüyüp kaybolmayı. Aslında ben de isterim düşünmeden konuşmayı, küçük bir oyun içinde önemli kişi olmayı.